doksan ikinci Café Philo'nun ikinci bölümüne devam ediyorum. Marcel Proust'un Kayıp Zamanizinde yedi ciltlik romanının beşinci cildi olan Mahpus'la ilgili konuşmaya devam ediyorum. Konu kıskançlık ve kıskançlıkla ilgili bu kitapta Marcel'in Albertine'e duyduğu aşk e, kıskançlığı söz konusu. Bir soruyla açayım. E, kendi yapmadığını başkasından beklemeye ne denir? Buna küstahlık e, diyebiliriz. üç yüz yirmi dokuzuncu sayfada, bunu doğrudan yerinde göstereyim. Örneğin e, birini e, kıskanıyorsunuz. Bu sevgiliniz olsun ve onun bir takım şeyleri yapmamasını istiyorsunuz ve yasaklıyorsunuz. Aynı Marcel'in Albertine'e yaptığı gibi. Ama bu arada kendisi e, Albertine açısından düşünecek olursak Albertine kıskanabileceği daha çok şey yapıyor. Albertine'in yaptığına kıyasla. O zaman bunun adı küstahlık değil mi? Kıskanan kişi aynı zamanda küstah bir tavır sergiliyor olamaz mı? Bunu da düşündürüyor kitap. Evet, burada e, okuyorum. E, kıskançlığına kahramanca katlanacak yaşta değildi artık. François, hizmetçi. E, kıskançlık yaşlı hizmetçimizin çehresini öylesine allak bullak ediyor, felce uğratıyordu ki ben fark etmeden de bir öfke patlamasının ardından hafif bir kriz geçirmiş olabileceğini düşünüyordum ara sıra. Albert'in uykusuna saygı gösterilmesini tembihledikten sonra ben uyuyamadım. Albert'in gerçek düşüncelerini anlamaya çalışıyordum. Sahnelediğim o acıklı oyunla gerçek bir tehlikeyi mi uzaklaştırmıştım? Albert'in evinde çok mutlu olduğunu söylemesine rağmen ara sıra gerçekten özgürlüğüne kavuşmak istemiş miydi yoksa sözlerine inanmak mı gerekiyordu?
İki varsayımdan hangisi doğruydu? Politik bir olayı anlamaya çalıştığımda çoğunlukla kendi hayatımdan bir örneği tarihe yansıtırdım. İleride bunu daha da belirgin biçimde yapacaktım. Buna karşılık o sabah tam tersine bir gece önce yaşadıklarımızın getirebileceği sonuçları anlayabilmek için arada çok büyük fark olduğu halde kısa süre önce yaşamış, yaşanmış diplomatik bir olayla özdeşlik kurmaktan kendimi alamıyordum. Ee, yani François'ın Albertine'i kıskanıyor olmasını e, bir kötülük olarak değerlendiriyor. Fakat kendisini Marcel, e, Albertine'i evinde bir odada tüm dünyayla iletişimini keserek e, bir mahpus hayatı yaşatmasını e, normal bir şey olarak sayıyor ve bunun üzerinde hiç durmuyor. Bunun adı küstahlık olabilir. Albertine, Albertine aslında Marcel'in ona karşı yaptığı bu kıskançlık duygusunun bir tür delilik olduğunun da farkındaydı. Ee, arada bir e, Albertine'in ıslıkla aralıksız çaldığı e, şarkıya Marcel dikkat ediyor. O şarkının sözlerinde şu geçiyor. Keder deli, onu dinleyen ondan da deli. Tabii Marcel burada kıskançlığını sonlandıracak şeyin sürekli olarak ayrılık olduğunu söylüyor. Peki birinden ayrılmak kıskançlığı sona erdirmek anlamına gelir mi? Bu soruyu da düşündürüyor. Eğer bir kimseyi, bu sevgiliniz olsun, Marcel'in Albertine'i gibi, onu eğer tüm dış kıskançlık nedeniyle dış dünyadan yalıtıp bir evde bir odaya kapatıyorsanız, o zaman bu evcil bir hayvan yerine koyuyor olmalıyız. Eğer böyle yapıyorsak, Marcel için Albertine bir insan değil, bir köpek ya da kedi gibi evcil bir hayvandı.
Nasıl ki bir evde yaşayan insanlar kendilerini ya da evde tuttukları diğer türleri özgürlüklerinden alıkonulmuş hissetmiyorlar ise Marcel de Albertine'in özgürlüğünü engelliyor olduğunun farkında değildi. Kıskançlık engeller. Eğer elinizde böyle bir gücünüz olsaydı kıskandığınız kimsenin dış dünyayla bağlantısını kesip onu bir ev hayvanı haline getirebilirdiniz. Şöyle diyor on ikinci sayfada. on ikinci sayfaya bakalım. Kıskançlığın bir insanı nasıl bir ev hayvanı, bir pet haline getirdiğinin muazzam e, ifadesi burada. Evet, okuyorum. Marcel şöyle diyor. Her şeye rağmen toplumsal ahlak kurallarına uygunluk meselesini bir yana bıraksak bile sanıyorum annemin Albertine'e tahammül etmesi zor olurdu. Çünkü annemin Combray'den, Leonie halamdan, bütün akrabalarından kendisine kalan düzen alışkanlığı kız arkadaşımın ya da Albertine'in hiç bilmediği bir şeydi. Hiçbir kapıyı arkasından kapatmaz, buna karşılık açık bir kapı gördüğünde de bir köpek ya da kedi kadar fütursuzca içeriye dalabilirdi. Yani Albertine'in biraz rahatsız edici cazibesi evde bir genç kızdan çok evcil bir hayvan gibi bulunmasıydı. Odalara girip çıkar, en olmadık yerlerde dolaşır, bana müthiş bir dinginlik vererek yatağıma sıçrayıp yanımda kendisine bir yer açar, oraya iyice yerleşir ve bir insan gibi rahatsızlık vermezdi. Evcil bir hayvana dönüştürüyor Marcel Albertine. Albertine, aslında Albertine'in yaptıkları arasında ya da Marcel'in Albertine'in yaşamına tanık olduğu kadarıyla Marcel'in kıskançlık duyacağı bir kanıt yok. Bu kıskançlığın bir kanıtı yok. Yani kitabın hiçbir yerinde Albertine şunu yaptığı için Marcel'in duyduğu kıskançlık aklanabilir ya da gerekçelendirilebilir diyeceğimiz tek bir cümle bile yok. Ona rağmen e, o halde bu kıskançlığın kaynağı ne? Albertine, üstelik Albertine Rahibe okulunda yetiştirilmiş, alt sınıftan gelen biri, Marcel burjuva sınıfta, sosyeteden biri, Paris'te. Albertine Rahibe okulundayken rol aldığı, Marcel'in de e, sevdiğini bildiği oyunlardan alıntı, yap, alıntı yapardı. Orada e, Marcel'i hep Asuerus'a benzetirdi. Şöyle e, bir alıntı yapıyor Albertine. Kim ki izinsiz çalar kapısını, ölümle alır bu cesaretin mükafatını. Kimsenin yok bundan muafiyeti, azaltmaz suçu ne mevkisi ne cinsiyeti, benim bile. Diğerleri gibi ben de boyun eğerim. İzinsiz çalabilmek için kapısını, beklerim bana açık olmasını. Bir mahkumun efendisine e, yalvarısı olabilir bu. Albertine Marcel'e bu replikleri sürekli olarak hatırlatıyor. Kıskançlığın bir kaynağı sevgili hakkındaki cehaleti olabilir. Biri hakkında bilmiyorsanız eğer o bilmediğiniz karanlık noktalar sizin o karanlık noktaları e, her türlü kuşku kaynağı yapabilir. Kıskançlığın temel kaynaklarından biri bu olabilir. Üstelik e, aşk hayatında daha çok sevgili konumundayızdır. Daha çok sevgili konumundayızdır ve sevgilinin aşklarından haberi yoktur. Aşk dünyasındaki kişi bu anlamda ya da aşık kişi çoğunlukla cahildir. Aşkın nedenlerinden biri de cehalettir. O an etkiliyor ama e, hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Bunu belki bir süre sonra öğrenebiliriz. Eğer zamanımız var ise, zaman ayırabilirsek. Tabii bir aşık burada Marcel'in olduğu gibi asla sevgiliye söz vermez. Kendi kuşkuları, kıskançlığı kendi duygularıyla ilgilidir. Duygu böyle bir şeydir. Kişinin kendisiyle ilgili. Ee, karşıdaki kişi, sevgili sadece aşığın duygularına modellik yapabilir. Geçmişinizde yaşadığınız sevgilileri düşünün. Her biri bir duygunun modelini yapmıştır. Şöyle diyor, e, Aa, peki bunu geçiyorum. Bunu geçiyorum. Marcel'in kıskançlıktan kaynaklanan kuşkularını doğrulamak için sorduğu soruları Albertine e, şaşırarak sadece şöyle diyordu: doğru mu? Bu soru cümleciyle karşılıyordu Marcel'in tüm kıskançlıktan kaynaklanan sorularını. Doğru mu? Soru cümlesinden oluşan bu cevabıyla Albertine Marcel'in karşısında onun sözüne sığınan bir yaratıkmış gibi tuhaf bir izlenim uyandırıyordu. Örneğin bunu düşünün. Ee, kıskançlıktan kaynaklanan bir cümle kurun sevgilinize bir soru. Şöyle deyin örneğin. Saat sekizde bana demiştin e, şurada bulunacağım ama e, seni şu yerde e, görmüşler. Sonra sevgili doğru mu? Doğru mu? Bu çok yaygın bir cevap. Albertine de böyle. Doğru mu? Aslında burada o kanıtlayacağınız bir durum yok. Bir kanıt öne süremezsiniz onunla ilgili çoğu zaman. Ve e, sadece karşıdaki e, bu soruyu soran, suçlayıcı bir şekilde kıskançlıktan kaynaklanan bu soruyu soran kişiye sadece doğru mu deyip onun insafına sığınırsınız. Tabii genellikle bu kabul edilemez. Aşık için kabul edilemez. O kıskançlığında daha da derin karanlıklara savrulur bu cevapla birlikte. Kıskançlık duygusu aşık ve sevgilinin içinde olduğu bir saklambaç oyunudur. Eğer kıskançlık varsa orada saklambaç oyunu söz konusu. Bunu Marcel e, düşünüyor. Bu oyunu başlatan kimse de kıskanan kimsedir. Yani kıskançlığın uyandığı taraftır. Bunu doğrudan on dokuzuncu sayfadan paylaşayım.
Evet, şuradan başlayalım. Ee, aslında Balbec'i terk ederken Gomorra'yı terk ettiğimi, Albertine'i de oradan kopardığımı sanmıştım. Şimdi Balbec'te bu çiçek açmış genç kızların olduğu yer ve Albertine o çiçek açmış genç kızlardan biriydi. Onu Balbec'ten alıp Paris'e getirdi. Çünkü Marcel, Albertine'in o genç kızlarla e, homoseksüel bir ilişki yaşadığını düşünüyordu. Gomorra'da Tevrat'ın Genesis bölümünde e, homoseksüel kadınların kentidir. Sodom'da homoseksüel erkeklerin kentidir. Buna benzetiyor Balbec'i Marcel. Albertine'i oradan kopardığımı sanmıştım diyor Paris'e getirerek. Fakat e, Gomorra dünyanın dört bir yanına dağılmıştı. Ve kısmen kıskançlığım, kısmen de çok nadir görülen bir şey olmakla birlikte bu hazlar konusundaki cehaletim yüzünden hiç farkında olmadan Albertine'in her seferinde gizlenmeyi başarabileceği bu saklambaç oyununu başlatmıştım. Bir saklambaç oyunu, kıskançlık aşığı böyle bir durumda hissettiriyor. Peki kıskançlığa karşı ne yapılabilir? Biraz bundan bahsedelim. Kıskançlık duymak. Kıskançlık duymak, bir karanlık, bir belirsizlik ya da buna meçhul diyelim. Meçhul kavramını, sözcüğünü kullanıyor Marcel. Kıskançlık duymak bir meçhul içinde kaybolmaktır. Şöyle ifade ediyor yirmi birinci sayfada. Gerçeklik meçhule giden yolda bir ilk adımdır. Sadece ve bu yolda pek fazla ilerlememiz mümkün değil. En iyisi bilmemek. Mümkün olduğunca az düşünmek, kıskançlığa en ufak bir somut ayrıntı sunmamaktır. Yani Marcel burada kıskançlığı sonlandıracak şeyin kendini cahil bırakmak, daha fazla bilme çabasına girişmemek olarak söylüyor. Ama tabii kendisi bunu yapamıyor. Devam ediyor. Ne yazık ki dış dünya olmasa da iç dünyamız bazı olaylar çıkarır karşımıza.
Albertine gezintiye çıkmasa da tek başıma düşüncelere daldığım zaman bulduğum bazı tesadüfler bazen bana gerçekliğin küçük parçalarını sunuyordu. Bu küçük ayrıntılar tıpkı birer mıknatıs gibi meçhulün bir parçasını kendilerine çekerler ve o andan itibaren meçhul bize acı vermeye başlar. Sımsıkı kapalı bir fanusun içinde yaşasak bile çağrışımlar, hatıralar bizi etkilemeye devam eder. Yani kıskançlık bir kere var olduğu zaman sevgiliden ayrılsanız bile yine de o hatırlandığı anda ya da çarşı, çeşitli çağrışımlarla yeniden benzer bir acı yaşatıyor bize. Yani çağrışımlar, hatıralar bizi etkilemeye devam eder. Bu nedenle kıskançlık ayrılıkla sonlandırılamıyor. Çünkü arzular bireyseldir. Arzular bireyseldir. Arzularımızı kendimizden koparabilseydik bunu sonlandırabilirdik.
Abla, ben bunun gerçek yerini, tarihini buldum bak.
Bunu şöyle ifade ediyor. yirmi dördüncü sayfada şöyle diyor Marcel. Albertine'le evlenmekle yoksa hayatımı boşa mı harcamış olacağımı, hem kendimi başka bir insana vakfetmemin benim için fazlasıyla ağır bir yük olduğunu, hem de onun sürekli varlığı yüzünden kendimden kopacağımı ve yalnızlığın hazlarından temelli mahrum kalacağımı düşünürdüm. Üstelik mahrum olacağım başka hazlar da vardı. Bir günden beklediğimiz sadece arzular da olsa öyle arzular vardır ki nesnelerin değil insanların uyandırdığı arzular, ayırıcı özellikleri bireysel olmalarıdır. Bireysel. Arzuların bireysel olması hem kıskançlığın nedeni, olumlu duyguların da nedeni.
Abla gel bunun içine yap.
O zaman duyguları sıradanlaştırmak gerekir. Kıskançlığı tasfiye edebilmek için. Yani genelleştirmek gerekir. Belki bu herkesin başına gelir gibi. Belki aşk olayının içinde karşılaştırmalar, zehirler kıskançlık yaratabilir. Ama e, genellemeler e, kıskançlığı bitirmenin de e, yolu, nedeni olabilir. Yine karşılaştırma yapmak, yani genelleştirmektir özel olan arzuyu.
Peki, benim bununla ilgili paylaşacaklarım e, bu kadar. Hala üzerinde düşünmeye devam ediyorum. Şimdi soru cevapları alacağım. Ya da kıskançlık hakkında düşüncelerinizi ya da bunu size düşündürdüklerini. Sonra da kıskançlıkla ilgili yazdığınız yazıyı e, Sayın Profesör Kerem Canlı Hocam'la birlikte e, değerlendireceğim. Buyurun lütfen.